Merhaba K H K T V seyircileri. Ee, bugün yine, e, Türkiye'de kadın olmayı, K H K'lı kadın olmayı konuşacağız. Ee, bugün konuğum Ümit Akça Şengül. Ümit Akça Şengül'le, e, K H K'dan sonra neler yaşadı, K H K öncesi kadın olmaktan kaynaklı neler yaşadı, onları konuşmaya çalışacağız. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Sınıf öğretmeniyim. yirmi beş yıl çalıştım. yirmi altıncı yılımı çalışırken işte bu malum olay gerçekleşti. Ee, yirmi, hemen yani hemen arkasından Cuma günü olay oldu. Bizi Salı günü açığa aldılar. Ee, zaten Eylül'de de ihraç edildik. Yani şu önde bu açığa alınma sürecinde ben şey düşünüyordum. Hani normalde devlet memurları nasıl açığa alınır, işte nasıl soruşturma geçirir. Ee, bizi çağıracaklar, soracaklar, biz sizi şöyle suçluyoruz, siz ne diyorsunuz diyecekler diye bekliyorum. Aradık müdür beyi ee, ve bana dedi ki sizin ifadenizi, e, hocam bizi ne zaman ifadeye çağıracaksınız diye aradım. Sizin ifadenizi savcı alacak dedi. <laughs> Ben şok. Dedim ki hocam ben savcıya ifade verecek ne yaptım? Yani bu nasıl bir uygulama falan. Hocam bize söylenen bu dedi. Öylece kaldı. Benim ihraç edildik. Ee, zaten memleketteydim olay olduğunda. Geldiğimde Eylül'ün birinde ihraç edilmiştim. Ee, kızım Kasım'da ihraç edildi. Ee, bu toplantıyı sonradan yakın arkadaşlarımızdan, işte başkan yardımcılarından, belediye başkan, kızım belediyedeydi bu arada. Sosyologtu. Başkan yardımcılarından bir tanesi demiş ki ya tamam Ümit Hoca olabilir ama bu kızın hiçbir alakası yok falan filan. <laughs> Onlar da demişler ki annesinden bir şey çıkarsa sonra kendimizi aklayamayız. Dolayısıyla yirmi iki Kasım itibariyle de kızımı ihraç ettiler. Tamamen benim kızım olduğu için. Kardeşim var bir de benim, sosyal bilgiler öğretmeni. O da K H K'lı. Evet, benim kızım olması.
Evet, benim kızım.
Bakın, bunu e, OHAL komisyonu değil, mahkeme sonuçları, hani mahkemelere veriyoruz ya, <laughs> bir üst mahkemeye sonra bir daha veriyoruz falan. Bu e, mahkeme tutanaklarına yazmışlar. O kadar cüretkarlar ki annesi altı yüz yetmiş iki ile ihraç edildiği için bunun da ihraç edilmesi doğru, doğrudur, normaldir. Bunu tutanağa yazmışlar. Bu kadar cüretkarlar. Yani bunu devletin mahkeme tutanaklarına yazmışlar. Bu cümleyi.
Ben bunları gördükten sonra <laughs> dedim artık yapacak bir şey yok yani. Mahkeme böyleyse artık olacak bir şey yok. Şimdi ben yirmi beş yıllık çalışma hayatımı, öğretmenlik hayatımı on sekiz yılını idareci olarak geçirdim. Yani e, okul müdürlüğü yaptım. İki tane yıkılıp yakıla, yapılan, yeniden yapılacak bir okulda müdürlük yaptım. Okullar yıkıldı. Yıkılma süreçlerinde hep o sıkıntıları çektik. Çocukları paylaştırdılar. iki üç okul arasında mobil müdür olarak çalıştık falan. iki bin on dörtte e, uzatmadılar. O zaman işte şeye verdiler, ilçe milli eğitim müdürlerinin inisiyatifine kaldı. Okul müdürlerinin görev süresinin uzatılması. Ve benim müdürlüğümü bitirdiler. iki bin on dört iki bin on dördün on dört Ekim'inde e, bıraktım müdürlüğü. Sonra iki yılda yakın ilçedeki okullardan birinde öğretmenlik yaptım. İki yıl. Sınıfa girdim. Yani zorlandım mı? Çok zorlandım. Bakın müdürlükten alındıktan sonra diyeyim ben ona. <laughs> Yani müdürlük bittikten sonra gittiğim okulda öğretmenler odasında yalnız başıma bir köşede kaloriferin dibinde oturdum. Yani öğretmen arkadaşlar. Neyse bundan şunu şey yapıyorum. Sol görüşlü arkadaşlar bu söylediklerimin dışında. Sol görüşlü arkadaşlar bana hep hoş geldiniz hocam, ne yapalım? Ya da işte ben hep on sekiz yıl idarecilik yaptım, sınıfa girmedim. İlk beş yılımı çalıştım okul öğretmen olarak. Ondan sonra idareciliğe başladım, sonra müdürlük yapmaya başladım falan. Yani hiç ben sınıfa girmedim diyebilirim. Bu sırada bana, pardon, gittiğim okulda da sadece solcu arkadaşlar, sol görüşlü arkadaşlar selam verdiler, hoş geldiniz dediler. Düne kadar birlikte, hatta ben sendikadaydım. Aynı sendikanın toplantılarına birlikte katılıp can ciğer kuzu sarması olduğumuz arkadaşlarımız bize selam vermekten imtina ettiler, korktular, çekindiler. Bunu, bunu utanarak söylüyorum. Ben çok ciddi A K P'liydim. Şu anda çok pişmanım. Hatta kardeşim buradaydı biraz önce de ki çok pişmanım, ben de çok pişmanım. Biz bunu başınıza bela ettik, sizden de özür diliyoruz. Böyle oldu. Yani e, aynı sendikada yıllarca birlikte çalıştığımız, birlikte e, her türlü toplantılara, sendikal toplantılara falan, inanın tek kadın bendim çoğu zaman o toplantılarda ve ben her defasında giderdim, katılmaya çalışırdım. Sos- aslında ben sosyal bir insanımdır. Yani böyle şeyleri de severim.
Öyle geçti yani. Böyle sonradan e, tabii benim fikrim değişti. Benim fikrimin değişmesi yapılan, o zamandan da yapılan yanlışlıkları gördüğüm zaman ben uzaklaştım. E, onlar da benden uzaklaştı. <laughs> Öyle oldu. Elimden gelen her şekilde, en güzel şekilde yapmaya çalıştım görevimi. Ve asla da yasaların dışında bir şey yapmadım. Hiçbir suçum yok. Benim de suçum yok. Tabii bütün arkadaşlarım da aynı. K H K ile ihraç edilen hanginize sordular ki gel bakalım sen suçu işledin mi diye sordular mı? Yok. Bir gecede hepimizi ihraç ettiler. Bu kesinlikle kanunsuz, kanuna uygun bir şey değildi. Velev ki bunu yaptılar. Hadi o hal dediler. O hal biteli kaç yıl oldu? Bunların bitmesi gerekirdi normalde. Bitmedi. Bu bir süreç. Ee, ama kızım bana öyle baktı yani <laughs> bir süre. Senin yüzünden ihraç oldum gibi baktı. Ee, ama yani yapacak bir şey yok. Benim kızımın, kardeşimin, hiçbirimizin, sizin de tabii hiçbirinizin de hiçbir suçu yok. Bitecek inşallah diye ümit ediyoruz, bekliyoruz ama kesinlikle e, ben bin dört yüz ikilikleri de görmüştüm. Ben doksan birde göreve başladığımda bin dört yüz ikilikler yeni geri dönüyorlardı ve hepsi bütün haklarıyla geri döndüler. Bunun da öyle sonuçlanacağını düşünüyorum. Bu, bu süreçte biraz şeyi yaşadı, bu olaydan sonraki, e, ihraçtan sonraki de durumumuzu paylaşmak istiyorum. Kızım yakın oturuyor bana ve ben o süreç boyunca oğlumu orada kalmasını istedim. Ee, kızım da kalsın istedim. Çünkü e, bana bir gözaltı falan yapılırsa onun onu görmesini istemedim. Zaten çocuğumun beyninde bir sıkıntı vardı. Onunla ilgili tedaviler uyguluyordu, uygulanıyordu. Ee, üzülürse daha çok yoğunlaşacağını düşündüğüm için o birkaç ay hep kızımda kaldı oğlum. Ee, oğlum bir de kızımın çocuğu olmuştu tabii, onu da bahane ettik ablasına yardım etsin, onunla baksınlar diye. O şekilde kızımı, oğlumu evden uzaklaştırdım. Tabii ben öyle bir süreç yaşamadım. Hiçbir adli sonuç, yani öyle bir süreç yaşamadım. Adli bir süreç yaşamadım. Ama e, öyle korkularımız oldu. Korkuyla yattığımız, kalktığımız, gece falan telefon çalsa ürperdiğimiz çok oldu tabii. Şu anda da kızım yine burada yakın. Bu arada ben oturduğum yeri değiştirdim. elli yıldır oturduğum yeri değiştirdim. Bütün çocukluğum, genç kızlığım, yeni evliliğim, bütün sosyal dışlanmışlık. Bakın ben okul müdürüydüm.
Ee, okuldayken benim dibimden ayrılmayan veliler, bütün gün benimle birlikte okulda, odamda oturan ve her türlü hizmete koşturan, hani okuldaki yapılan faaliyetlere katılan bütün veliler. Pazarda gördüm bir gün birini ve bana beni görünce böyle hemen arkasını döndü. Yüzünü çevirdi. Veli bu yani, e, bir ev hanımı. Hani devlet memuru da ihraç edilecek benimle konuşursa korkusu olması gerekmiyor yani. Bu olay oldu. Sonra bir müdür muavinimi gördüm yolda ve o da beni görünce hemen telefonunu çıkardı, telefonuna bakmaya başladı falan. Yani bu olaylar beni çok gerdi ve dedim ya ben gideceğim buradan. elli yıldır oturduğum yeri değiştirdim. Ha, değiştirdiğim için çok memnunum. Çok güzel bir yerde oturuyorum şu anda. Oradan ayrıldığıma pişman değilim. Çok da rahat ettim. Ee, ekonomik sıkıntı çektik mi? Yani şöyle söyleyeyim, babam destek oldu. Tabii erkek kardeşim de ihraç oldu. Ona da bana da babam destek oldu. Ee, emekliliğe müracaat ettim. Dilekçemi kabul etmediler. Daha doğrusu işleme koymadılar. Ee, ondan sonra on ay sonra sosyal faaliyetleri seven biriydim zaten gençliğimde de. Şu anda da bana mesela sizinle konuşacağımı söylediğimde annem ve kardeşlerim buradaydı. Herkes diyor ki ya sen bulaşmasana, tamam emekli oldun, sen ne karışıyorsun, <laughs> tamam bırak artık falan. Hayır dedim ya, ben kendim için değil. Ben bu süreçte kendim için hiçbir şey zaten sıkıntı etmedim. Atılmaya alışmıştım. Ben üniversitede de atılmıştım. <laughs> O zaman da başörtüsü vardı. Başörtüsü sıkıntısından atılmıştım. Dolayısıyla ben geçer bunlar diyordum. Yani yaşımızın da verdiği şeyle herhalde gördüğümüz birçok şeyden dolayı. Geçer bunlar diyorum ama ben zaten kendim için değil, çocuklarım için, bizden sonraki için, gençler için çalışıyoruz. Yani çalışmak, koşturmak zorundayız, mücadele etmek zorundayız diye düşünüyorum. Onlar da bana sen karışma artık, tamam sen emekli oldun, verdi devlet hakkını, daha ne istiyorsun <laughs> falan diyorlar. Hayır diyorum, ben böyle bir terörist damgasıyla atılmayı hak etmedim. Ben de hak etmedim. Arkadaşlarım da hak etmedi. Kızım da hak etmedi. Kardeşim de hak etmedi. Saçma sapan bahanelerle insanları hapislere doldurdular. Hiçbir suçu günahı <laughs> olmayan, hayatında eline bir silah almamış insanları hapislere doldurdular. Biraz önce dedim ya, adam öldürmüş olsaydı sıkıntı yok zaten. Vereceklerdi o yardımı. Ama e, K H K'lıysan <laughs> Allah muhafaza, onlar da öyle düşünüyor.
Sevgili K H K T V izleyicileri, tarihe not bırakmak için bu programları yapmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin ee, ve gücümüze güç katalım. K H K'lılar olarak e, gerekirse e, haklarımızı her yolu deneyerek alalım. İyi seyirler.